YKS'ye çalışacaksın ama nereden ve nasıl çalışacağını bilmiyor musun? Bu video tam olarak sana layık bir video.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince.
Müzik arasından sonra devam edelim. Size çok önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Mutlaka videoda kalın, arkadaşlarınızla paylaşın ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk yapacağın şey kaynak alışverişi. Kaynak alışverişi, ben kaynak bilmiyorum. 3D nasıl, FDD nasıl, birey yayınları nasıl, sonuç nasıl diye soruyorsunuz. Ben sizin için video çekeceğim. Bunun hakkında bir video çekeceğim. Burada anlaşalım. Ayrıca derece yapan arkadaşlarım birden fazla videosu var. Tıp okuyan, hukuk okuyan, hukuk okuyan arkadaşlarım da var. Oralara da bakabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan yazarsınız hani kaynak önerileri diye çıkar. Ben de yayınlayacağım. Beni de mutlaka takip alın. Bakın oradan da çok önemli güncel yepyeni kaynakları göreceksiniz. Derece yapan arkadaşlarımdan da aldığım kaynaklar olacak. İlk önce bir kaynak alışverişimizi yapalım, değil mi? Öneri videoları izleyelim bilmiyorsak dediğim gibi. Çok uzattım, devam edelim. Sonra YouTube'dan çalışacaksanız eğer, hocaları belirleyin. Ben onun hakkında video çektim, attım, hatta yorumlara ya da açıklamaya bırakırım. O da bakın kartlara şuraya buraya da dağıtırım. Mutlaka bakın, çok kaliteli hocalar var. Ben size eşit ağırlıkçıysanız ya da sözelciyseniz dershaneye bence gitmeyin. Gerek yok. Sadece denemelerine gidin. YouTube'daki bu hocalarımıza bakın. Çünkü dershaneden daha kaliteli hocalarımız var. Haberiniz olsun. Oralara bakın derim. Yani hocalarınızı bir belirleyin. Mesela fizikte Barış hocam mı? Yoksa başka hocam mı? Kimyada Görkem hocam mı? Kimya adası mı? Türkçe'de Türkçenin matematiği mi yoksa Kadir Gümüş mü? Rüştü hocam mı? Bunları seçmek çok önemli arkadaşlar. İlk önce seçin, ondan sonra. Yani ilk önce plan program çok önemli. Bunun plan programını yapın. Neydi? Kaynak alışverişi. YouTube'dan çalışıyorsan YouTube'daki hocalarını belirle. Ya dershaneye gidiyorsan dershaneni belirle. Gitmeyeceksen onun mesela 12. sınıfta dershaneye gitmiyorum. YouTube'dan da ilerlemiyorum. Konu anlatımla ilerleyeceğim dersen konu anlatımını al. Onu da önereyim sana. Not tutma çok önemli. Özellikle sözelci ve eşit ağırlıkçı arkadaşlarım not tutma önemli. Sayısalcı arkadaşlarım biyolojide not tutma çok önemli. Kimyada önemli. Mutlaka not tutun. Not tutmak istemiyorsanız video ders notunu alabilirsiniz. Kadir Hoca'nın var, Bayram Hoca'nın var. Birden fazla hocaların video ders notu var. Oradan altını çizerek anlıyorsanız öyle gidin. Ama sözelci ve eşit ağırlıkçı arkadaşlar mutlaka bence video ders notu yerine kendi el yazınızla yazmanız daha önemli. Burada not tutarken defter kullanımı, güzel defterler alın. Böyle sert kapaklı defterler alın. Yırtılan defterlerden almayın. Çünkü düzen çok önemli. Çalışmanın en önemli prensiplerinden biri düzendir. Kalem. Kalem seçimi de çok önemli. Renkli kalemler seçin. Genelde erkekler ne yapar? Tek bu kalemdir. Başka kalemler yoktur ama benim kalemliğim böyleydi. Hala da böyle. Yani beyler size de söyleyeyim. Bunları mutlaka yapın. Neden? Çünkü benim mesela sınavda şu renkle çizdiğim için coğrafyada aklıma gelen bir soru vardı. Bir neti sadece şu kalemden kazandım. Onu söyleyeyim size. Yani görsel hafızanızı kullanabilmeniz için bu renkli kalemleri çok iyi kullanmanız lazım. Zaten görünüş açısından da çok güzel olduğu için hani yazarken de şey yapıyorsunuz. Hani diyorsunuz ki ben bunu yazayım, sonra da okuyayım. Hani çalışma isteğinizi de arttırıyor. Onu söylemek istiyorum. Mutlaka buralara bakın derim. Sonra Neydi? Kaynak alışverişi. YouTube'dan çalışacaksan YouTube'daki hocaları belirle. Çalışmayacaksan dershaneyi belirle. Dershanede yoksa konu anlatımı vesaire almak istiyorsa konu anlatımı. Yoksa da artık bir şeyler yap derim. Not tutma. Not tutmak için kalem defterini mutlaka alıyorsun. Ya da istemiyorsan video ders notunu alıyorsun ama mutlaka renkli kalem al derim. Orası çok önemli. Ders programı yapıyorsun arkadaşım. Ders programı yapmadan işe ne yapmıyorsun? Girişmiyorsun. Ders programı yap. Hangi bölümden alırsan al, mutlaka ders programı yap. Ama bu ders programı yaparken sabah 5'te 6'da kalkacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım değil. Böyle bir şey olmaz. Ne yapacaksınız? Sabah mesela 8'de uyanacaksınız, 9'da uyanacaksınız. Uykunuzu almanız çok önemli. Verim çok önemli arkadaşlar. Saat 8'den 12'ye, gece 12'ye kadar çalışsanız hiçbir işe yaramaz. Verim alamazsınız. Verim alırsanız işe yarar tabii ki. Ama mutlaka benim size tavsiyem ilk aşamada yavaştan mesela sabah 9'da kalkıyorsanız akşam 6'ya kadar çalışın. Yani çok fazla böyle abartmayın. Yavaş yavaş onu arttırırsınız. Bir kereden abanmayın, öyle söyleyeyim. Ayrıca dediğim gibi şunu da yapmayın. Mesela ben yarın 100 soru temel kavramlardan 100 soru dil bilgisini yazım kurallarından çözeceğim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Soru limiti kendinize koymayın. Limit asla koymayın. Mesela paragrafta koyabilirsiniz. 20 soru ya da 30 soru yapabilirsiniz. En az 20, en fazla 30-35 diyorsunuz. Çünkü sınavda en fazla 30 tane paragraf çıkıyor. 40-50 taneye de gerek yok, haberiniz olsun. Mutlaka bu videoya bakın. Ayrıca başka öneriler de isterseniz mutlaka ben söyleyebilirim. İçimde daha fazla bir sürü öneri var, taktik var. Sürekli söylemek istiyorum ama videoyu uzatmak istemiyorum. Video bu kadardı. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.